Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mortis çıkartmıştım. Gördüğünüz gibi Mortis, yani basbayağı Mortis. Gerçekten bu karaktere çok sevindim çıkmasına. Çünkü bu benim arkadaşımın hesabında vardı. Hep istiyordum. Yani çok güzel oldu bu. Yani videoyu da koydum şu anda. Yani benim Monster Stars kanalına koydum. Gerçekten o kadar heyecanlıyım, mutluyum ki. Yani Mortis çıktı sonunda. Birazcık Mortis oynayalım. Ben bir tur oldum. Oynadım. Elim alışık değil. Daha yeni karakter, yeni karakter çıktı yani çünkü. Yeni karakter çıktığından dolayı hatta konuşamıyorum bile. O kadar heyecanlandım. Mortis'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bence bayağı iyi bir karakter. Şimdi seçiyorum arkadaşlar. Bir oyun oynayacağım hemen. Ama beni öldürebilirlerdi çünkü Mortis elim fazla alışık değil. Arkadaşımın hesabında oynamıştım. Ama fazla elim alışık değil Mortis'e. Hemen gireyim. Bakıyorum. Mortis, Mortis, Mortis. Mortis'ten böyle kafa topuna goller atmak istiyorum ama şu anda kafa topuna girmeyeceğim yani. dokuz yüz vuruyor. Yüklü kaç vuracak? Yüklü. Tamam. Aldım bu sefer kutuyu. Yes. Şimdi buna dokuz yüz doksan vuruyor. He, herhalde yani her bir yük ona doksan veriyor. doksan yani vurma gücü veriyor değil mi? Ana belki de birinci seviye ondan bir daha az vuruyordur. Hayır. Ya hayır. Öl öl. İki kutu, iki kutu, iki kutu beleş. Oo bak şimdi daha güzel vuruyor. Şimdi daha iyi vuruyor. Şunu aldım mı? Oo bin iki yüz altmış vuruyor. Güzel. Şimdi gel şunu alır alırım ben. Şunu alırım şuradan. Gel bakayım, gel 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 gel. Ay ne yapıyorum boştan. Ah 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 acıdı canım acıdı canım acıdı canım acıdı. Çok özür dilerim Daryl amca. Neyse gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kim artist kalıyorsun? Tamam. Mortis gerçekten çok güzel karakter ama elim alışık değil. Bence kötü oynuyorum. Sizce nasıl oynuyorum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ama yani normal aslında. Karakterin yeni çıkması hem eğlendirdi. Bir de elim bile titriyor yani. O kadar sevindim karakterin çıkmasına. Yes. Oo dört yüz canla yendik. Güzel. on bin elimiz. Ay on bin diyorum. on kupa elimizde var yani. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Cümle bile kuramıyorum. Yani gerçekten süper oldu be Mortis'in çıkması. Eğlendik değil mi? kırkta da bir mega var. Ondan da bir tane Leon çıkarsa düşünsenize. Mis bir video olur. Mis mis. Gerçekten mis bir video. Ama arkadaşlar gerçekten karakter çıkması lazımdı. Çünkü arkadaşlar bana size nasıl diyeyim yedi aydır altı aydır bir karakter bile vermedi. Bir karakter.
Yani Brawl Pass almıştım diğer sezonun ama o sezonda yani karakter almıştım bir tane Gale ve Max miydi bilmiyorum tam. Bir tane de Lou vardı zaten Lou şeyde. Ee, Brawl Pass'te bir dahaki. Ondan dolayı zaten o, onu aldım. Lou da güzel karakter aslında. Yani Colonel Ruff bence bu güncellemeyi ben beğendim ama yani Colonel Ruff'ın güçleri de çok güzel. Ama sıkıntı var. Brawl Pass'e yani bence o karakter efsanevi olmalıydı. Yani Brawl Stars'ın işine karışamam ben tabi de yani hem de öldüm. Brawl Stars'ın işine karışamam ben, tamam. Karışamam, onu biliyorum. Ama yani efsanevi bir karakter olmalıydı. Bir gidelim bakalım Ruff'a. Şimdi Ruff'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Ruff bence çok güzel bir karakter. Yani ama Brawl Pass'e Cat'i getirmelilerdi yani. Bunu getirdilerse herhalde Cat efsanevi olacak arkadaşlar. Kesin efsanevi. Çünkü e, çünkü yani gizemli gelmesi az oranda. Çünkü gizemler çok fazla yani. yedi tane mi? sekiz tane mi ne? Tam şu anda bilmiyorum sayılarını. Ya ben destansları tamamladım. Herkes tamamlamıştır. Ama gizemlileri de tamamlarsam mis olacak. Mis. Mesela bir Byron. <laughs> Supercell'cim beni duyuyorsan lütfen şu mega kutudan da bir Leon, bir Colonel Ruff ya da bir tane yani istediğini ver ama karakter ver lütfen. Yani gerçekten o kadar sevinçliyim ki Mortis nasıl çıkar ya? Mortis ya, Mortis ya. Valla. Bir de Montaj Stars bizi alıyormuş. <laughs> Montaj Stars bizi alırsa bu video patlar ha bu arada, söyleyeyim yani. Bir ölsene, bir ölsene. Bir öl ya. Tamam, güzel. Güzel. Mortis'ten ben iyi kupa kasarım bu arada. Bu arada kuşum da cikcikliyor. Özür dilerim yani kuşlarım da sizi rahatsız ediyorsa. Güzel. Şu anda bayağı bir kupamız oldu yani. on beş bin yüz elli kupam oldu. Bu arada arkadaşlar kulüp kurayım mı? Yorumlara yazın bu arada arkadaşlar. Kulüp kurayım mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada ben hangi takımlıyım tahmin edin bakalım. Bu arada bunu da yorumlara söyleyeyim hemen. Sıkıştırayım arayı bunu da hemen. Gidelim bir bakalım. Hmm, şurada iki kutu var. İki kutu, iki kutu, iki kutu, iki kutuyu severim. Dın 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 dın.
Arkadaşlar e, ben şimdi YouTube'a daha yeni başladım. Gerçekten YouTube beni eğlendirdi. Sizin de gerçekten bana abone olmanız beni mutlu etti. Sizi eğlendirsem ne mutlu bana. Gerçekten. Bu arada dün Akinator'la video da çektik yani. Akinator bütün karakterleri bildi. Bu maçtan sonra Akinator'a belki şey de sorabilirim yani. Video hazırlayayım ben. Bu maçtan sonra video hazırlayayım. Akinator'a soru sordum diye. Hayır hayır ya, ben niye gidiyorum robota sataşıyorum bile bile ya, bile bile ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, moral bozmak yok. elli iki yirmi yedi bakalım. Hadi hadi lütfen bana iyi bir Brawl Pass jetonu ver. Gerçekten şu an çok iyi ihtiyacım var Brawl Pass jetonuna. Brawl. Hadi bakalım gidelim. Mortis çıktı be. Vallahi. Yani gel, yemin ederim Mortis ben çok seviyorum. Mortis çünkü çok güzel bir karakter arkadaşlar. Yani diyelim ki bir karakteri çok şey şaşırtıyorsunuz. Mesela karakter size burada mı vurdu? Buraya geçip hemen karakter oraya vuruyor hala. Siz onu hemen öldürebilirsiniz yani. İşte yani nasıl diyeyim size? Ender mesela Poco. Poco'ya bir şey diyemem de yani. Poco da Poco da güzel karakter. Brawl Stars'ın her karakteri güzeldir ama yani nasıl diyeyim size, gizemler bir başka yeri var gizemleri yani. Bura gizemler süper. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hayır, öldüremedim ben onu. Onu öldür. Bu lütfen. Kralsın, kralsın robot, kralsın. Ana o kendi kendine mi öldü? Neyse. Tamam. Açıyorum kutuyu. Arkadaşlar tekrardan tekniği denesem olur mu acaba ya? Mega kutu. Güveniyorum lan. Gene olacak hadi. Hadi gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. İçerik üreticisine Landy yazıyoruz arkadaşlar. Landy'ye girdim hemen. Şuradan gidiyorum. Ay profil değil ya. Niye karıştırıyorum ben her seferinde bu? Bu sefer neyi isteyeceğim senden Brawl Stars biliyor musun? Şunu isteyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Güzel. Şuradan gideyim hemen. on kere Byron'a basayım Byron. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Güzel. Hemen açtım kutuyu, hemen açtım. Açtım, hadi bana bir güzel bir daha vermez biliyor musun? Veriyor. Vallahi veriyor. Ne vereceksin lan? Ne vereceksin? Ne verebilirsin? Hadi bir karakter ver, gülelim. Abi. Abicim. Byron. Byron. Abi bu teknik oluyor. Yemin ederim deneyin. Ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım. Arkadaşlar deneyin. Gerçekten oluyor. Bu ne? Bu ne?
Abi süper. Gerçekten bu videoda yani bir günde iki tane gizemli mis gibi oldu. Gerçekten bu benim başka video içeriğimdi aslında. Yani video içeriklerim vardı tabii ki. Ama Byron çıktı yani. Ben bir şey diyemem buna. Süper bir video. Gerçekten Byron'un çıkması beni şu anda pert etti yani. <laughs> Arkadaşlar bugün süper bir gün. Gerçekten. Bugün Brawl Stars'a çok teşekkür ederim Brawl Stars. Adamın dibisin var ya. Vallahi Byron. Şaka mı? Şaka mı? Byron bu. Byron. Montaj Stars al beni lütfen al. Bir günde iki gizemli. Gerçekten yani ben bir şey diyemiyorum artık arkadaşlar. Bir günde iki efsanevi, ay iki efsanevi diyorum. Gerçekten efsanevi de çok istiyorum ama bir günde böyle karakter çıkması beni benden alıyor ya. Ama Byron hadi vursan oğlum şuna. Byron tek bende mi işe yaramıyor? Yok, Byron işe yarar tabii. Ayıp etmeyelim. O sıfır kupa kaybettik. Normal çünkü hiç kupa kasamıyoruz ki. Aa, ama gerçekten bugün vuruldum ben. Bugün benim en iyi videomdu gerçekten ya. Arkadaşlar bu videoya da gerçekten on like gelsin. on like'dan fazla gelsin lütfen. Çünkü yani şu karakterin uğruna fazla bir like gelmez mi ya? Arkadaşlar şimdi küçük kutu açarım. Küçük kutudan da bir tane Leon çıkıyor düşünsenize. Tabi o kadar da abartmayalım da yani çıkarsa mutlu olurum, sevinirim. Güzel olurdu yani. Arkadaşlar yani YouTube'a ilk başladım. Bugün benim en mutlu günüm gerçekten. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Ne, ne diyeceğimi bilmiyorum yani. O kadar heyecanlandım. <clears throat> Gerçekten süper bir video oldu. Bunun şerefine bence on like, on beş bin, ay on beş bin diyorum. on beş bin nerede be? Zaten yirmi altı like'ımız. Ay yirmi altı mı? yirmi yedi mi abonemiz ne var? Ama on like ya da on beş like bekliyorum bu videoya yani. Kesin gelir. Çünkü. Abicim yani bir günde iki yani dilim bir şey diyemiyor ya. Bir günde iki gizemli çıkartmak ne demek arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın, sizin de böyle bir anınız oldu mu? Benim bugün oldu gerçekten.
Yani bir şey diyemiyorum ki ben. Gerçekten bir şey diyemiyorum şu anda. Bildiğiniz dilim tutuldu yani. Hiçbir şey bulamıyorum diyecek. O kadar güzel bir gün oldu. Hani vallahi süper bir videoydu. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey başlatacağım, eğer bu videoya on like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğim. Kutu biriktireceğim sizin için. Üstüne üstlük Brawl Pass elması da biriktireceğim. Ve pardon bu arada. Ve biriktireceğim. Buraya kadar belki gelebilirim yetmişe kadar. Yani çalışırsak neden olmasın, her şeyin başı çalışmakla oluyor. Gerçekten yani çok mutluyum. Önceki sezonunu bu arada bitirmiştim ben. Şöyle göstereyim. Önceki sezon full bitti, full. Yani mutluyum ben arkadaşlar gerçekten. Bu videonun sonuna geldik. Şaka maka Byron çıktı be. Bu kesin rüya. Bırak, yani Brawl Stars bana niye karakter versin ki? Yani rüyadır kesin. Görüşürüz arkadaşlar yani.